Herkese merhaba. Ben dokuz Eylül Üniversitesi Fen Fakültesi Biyoloji Bölümü öğrencisi Ezginur Duman. Bugün sizlere halk arasında arı kovanı adıyla da bilinen Digitalis ferruginea subsp. Ferruginea bitkisinin antimikrobiyal aktivitesinden bahsedeceğim. Antimikrobiyal direnç, tedavi amacıyla kullanılan ilaçların etkinliğini azaltarak dünya genelinde mikrobiyal enfeksiyon kaynaklı ölüm oranlarında artışa yol açmaktadır. Bu durum alternatif tedavi yöntemlerine olan ilgiyi artırmış ve bitkilerin antimikrobiyal mücadelede kullanımı üzerinde yoğunlaşılmasına sebep olmuştur. Günümüzde mevcut terapötiklerin yaklaşık yarısında doğal ürünlerin yer alması bu eğilimi desteklemektedir. Türkiye, zengin florasıyla antimikrobiyal aktiviteye sahip bitkiler açısından önemli bir potansiyele sahiptir ve birçok bitki geleneksel tıpta uzun yıllardır kullanılmaktadır. Özellikle Digitalis cinsi bitkiler kardiyak glikozit içerikleriyle kalp hastalıklarının tedavisinde kullanılmakta olup Türkiye'de bu cinsin dokuz farklı türü yetişmektedir. Ayrıca bu bitkiler geleneksel Türk tıbbında diüretik ve tonik olarak da kullanılmaktadır. Arı kovanı olarak bilinen Digitalis ferruginea, subsp. Ferruginea fenolik bileşenler açısından zengin olup biyoaktif ajan kaynağı olarak değerlendirilmektedir. Yaptığımız bu çalışmada bu bitkinin kırk farklı mikrobiyal suş üzerindeki antimikrobiyal aktivitesi incelenmiş ve otuz beş suşa karşı etkili olduğu tespit edilmiştir. Materyal ve metoda gelir, gelirsek, bitki örnekleri dokuz Eylül Üniversitesi Biyoloji Bölümünde saklanmaktadır. Ekstraklar için kuruyan örnekler öğütücü ile toz haline getirilmiş ve erlerine konulup iki yüz mililitre saf etil alkol ile karıştırılmıştır. Orbital çalkalayıcı ile yüz kırk R P M'de oda koşullarında iki gün çalkalamaya bırakılmıştır. Çalkalama işlemi bitince Whatman No bir filtre kağıtlarıyla cam balonlara süzdürülmüş ve döner buharlaştırıcıda buharlaştırılıp on bir mililitre ekstrakt hazırlanmıştır. Antimikrobiyal aktivite testi için on iki standart izole, altı gıda izole, on bir klinik izole ve on bir çoklu ilaca dirençli suş olmak üzere toplamda kırk suşta çalışma yapılmıştır. Bakteriler otuz yedi derecede yirmi dört saat, mayalar ise yirmi yedi derecede kırk sekiz saat inkübe edilmiş ve sıfır nokta beş McFarland standardına getirilmiştir. Antimikrobiyal aktivite testi için disk difüzyon yöntemi kullanılmıştır. Steril petri kaplarına Müller-Hinton agar dökülmüş ve besiyerinin üzerini kaplayacak şekilde ekim yapılmıştır. Antimikrobiyal duyarlılık disklerine kırk ve yüz altmış mikrolitre miktarlarınca emdirme yapılmıştır. Emdirme işleminden sonra kuruyan diskler ekimi yapılmış petrilere yerleştirilmiş ve inkübasyon işlemi için inkübatöre koyulmuştur. İnkübasyon işlemi tamamlandıktan sonra oluşan zonlar cetvel yardımıyla ölçülmüş ve kaydedilmiştir. Toplam kırk suş ile iki farklı dozda disk difüzyon testi yapılan Digitalis ferruginea, subsp. Ferruginea otuz beş suşta sonuç vermiştir. Elde edilen sonuçlardan en yüksek değerler standart izole Staphylococcus epidermidis'te on sekiz ve yirmi dört milimetre, Staphylococcus aureus'ta on iki ve on dokuz milimetre ve çoklu ilaca dirençli Staphylococcus aureus'ta on beş ve yirmi milimetre suşlarında görülmüştür. Aynı zamanda çoklu ilaca dirençli Achromobacter species on bir ve on sekiz milimetre ve standart izole Pseudomonas aeruginosa'da on ve on sekiz milimetre de etkili sonuçlar tespit edilmiştir. Daha öncesinden Digitalis ferruginea subsp. Ferruginea bitkisinin fenolik içeriği incelenmiş ve rutin ve ferulik asit bileşiklerinin fazlalığı sayesinde özellikle su ekstraktında yüksek antioksidan potansiyeli olduğu görülmüştür. Pseudomonas bakteri türlerinin rutin gibi bileşikleri metabolize etme yetenekleri olduğu da çalışmalarla kanıtlanmıştır. Pseudomonas fluorescens P bir bakterisi bu çalışmanın yüz altmış mikrolitre emdirilmesinde etkili bir sonuç vermiştir. İçeriğindeki rutin bileşeninin özellikleriyle birlikte Digitalis ferruginea subsp. Ferruginea bitkisi üzerine yapılacak çalışmalar antimikrobiyal dirençle mücadelede oldukça faydalı sonuçlar alınması açısından umut vaat etmektedir.